Herkese merhaba, ben Umut. Gariban Pesciler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine online maç serisinde standart modda devam ediyoruz. Derecemizi yine bir nebze yükselttik. 1200'ün kapısına dayandık. İnşallah 1200'ün üzerine çıkarız bu maçla birlikte diye ümit ediyorum. Rakibimizi hızlıca buldu. Özgür diye bir kardeşimiz geldi. 1015 derecede. Hemen form durumumuza bakalım. Evet, form durumumuz pek iç açıcı değil. Ne yapabiliriz? Şurada Scholes'la ya Ozan Tufan'la başlarız. Scholes'la başlayalım. Oliver Kahn'ı kaleye koyalım. Mbappe. Mbappe ilk 11 başlasın mı ki acaba? Bilemedim. Başlamasın ya. Ay, durduramadım. Bir dakika. Ronaldo giremem. Rakibe de bakamadık. Yanlış yere koydum. Şu videonun işareti biraz daha köşeye gitsin. Tamam. Çok fazla gitmedi ama olsun. Böyle oynarız. Dın dın dın. Hadi dostum. Maç bir başlasın. Moise Kean oynatıyor. 96'lık kart olması lazım. Türk oyuncular var kadrosunda. Bakalım inşallah iyi bir maç olur. Scholes onu alman lazımdı. Şimdi Greenwood'a doğru Alaba var orada. Alaba'dan Neymar'a. Neymar'dan Kroos'a. Kroos'tan Scholes'a. Scholes, Kroos. Beckham. Forlan. Abi Merih. O ne stoper misin ya? Hayır Hakimi. Koulibaly şimdi. Delight. Scholes. Toni Kroos. Forlan çekebilir misin o topu? Merih yine salmadı. Tam iyi hissedemedim şu oyun şeyini ama. Neyse hadi bakalım oynayalım. Arnold da çıkıyor şimdi rakip takım. Yusuf Yazıcı'ya doğru döndük hemen geriye. Paul Scholes. Toni Kroos. Ya mesaj geldi, orada topu kaybettim. Bas kardeşim Ronaldo'ya. Tamam, bir şey olmadı orada. Oliver Kahn başlat oyunu. Hakimi. Beckham. Kroos. Forlan. Şundan nefret ediyorum işte. Arkasına düşüyor ya. Tek toplar. Neymar çok iyi ama arkaya değil Neymar. Şurada bir koşu var sanki. Bir hareketlenme var gibi. Pas berbat ama. Pas cidden berbat bir pastı yani.
Maignan'la başladı. Lille'in eski kalecisi şimdi de Milan'ın file bekçiliğini yapacak. Forlan'a doğru yine Merih, yine Merih, yine Merih. Hep bir adım önde Merih. Yusuf Yazıcı kaybetmesi lazım artık orada. Scholes onu alman lazım. Güzel Scholes. Neymar. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo aradan kaçtı sanki Forlan.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Forlan. İşte bu be. Merih'i de yatırdı orada. Merih bir kaymaya çalıştı ama kaydıktan hemen sonra şut çektiği için Forlan. Top Merih'in arkasından gidip ağlarla buluştu. 1-0 öne geçtik. Ronaldo. Hakan şimdi. Beckham kesti. Beckham'dan Forlan'a. Forlan. Tekrar şöyle Forlan. Abi araya değil artık ya. Of. Araya atmasını istediğim zaman önüne atar. Tam o Merih'le Forlan'ın önüne atsa topu. Güzel arapası. Beckham. Dokundu. Ronaldo'ya geçmedi be. Ah lan. Hadi Forlan. Hadi Forlan. Messi yemen lazım Forlan. Neymar alırsın. Alırsın. Çok güzel. Forlan. Aşağıda Ronaldo'ya bıraktı.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bıraktı Forlan'a. Forlan 2-0. Ronaldo ile topu çok güzel kurtardı Forlan Merih'ten. Daha sonrasında çok güzel aktardık Forlan'a. Forlan da bitirici vuruşunu yaptı ve 2-0 öne geçirdi bizi. Şimdi Yusuf. Hakan. Hakan'dan Arnold'a doğru. Şimdi Messi. Yusuf. Cross'u geriye çekeceğim. Şimdi basmamız lazım burada. De Ligt. Hayır. Neyse güzel offside. Düştü offside'e. De Light'la basmayacaktım. Neymar'la basmak istiyordum tam. De Ligt çıktı. De Ligt çıkınca boşluk oluştu. En yukarıya verdim. İnşallah oraya gitmez. Güzel. Hakimi. Kroos. Beckham. Beckham. Hakimi. Ronaldo. Hakimi. Forlan. Ah be. Anlaşamadılar orada. Beckham. Hakimi. Neymar. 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 Yakındı. İyi vurdu Neymar. Aslında daha iyi düzeltip daha iyi bir şut çıkarabilirdim ama biraz aceleye geldi gibi. Yine de Neymar oldukça güzel bir şut çıkarttı. Az farkla dışarıya gitti top. Hemen ikinci yarımıza başlayalım. Forlan kaç sen. Aa kaçıramadım lan, nasıl? Ronaldo bırak bırak hemen aşağıya. Orada iki kişi basmıştık, sıkıştırmıştık. Yine de o topu oradan çıkarttı ya. Bak işte ben bu saçmalık. Moise Kean oradan o topu nasıl oraya çıkartıyor yani? Sıkışık bir durumdan. Forlan güzel bas hadi şimdi. Şimdi kontra ataktan yakaladık. Şimdi şu adam da kaçtı. Forlan sen topu ayağından çıkaracaksın da biz de göreceğiz. Forlan bir kalk bari ya. Of. Neyse dur lan sakatlanmasın da.
Hem düşüyorsun hem top kaybediyorsun. Adam da beni yatırdı bu arada. Adam da beni yatırdı ama bu sefer o bitirici vuruş yapamadı işte. O bitirici vuruşu yapamadı. Yatırmak kolay. Önemli olan bitirici vuruş yapmak acı. Şöyle Forlan'a doğru. Aslında Ronaldo'ya doğru yapmam daha mantıklı olur. Çünkü daha güçlü kafa toplarında. Merih özellikle buradaki oyuncu hani. Kafa toplarında oldukça güçlü bir oyuncu var. Moise Kean. Güzel de like. Çok iyisin. Beckham. Şurada bir koşu mu var? Vallahi koşu var da bir işe yaramadı. Van Dijk, Messi, Yusuf. Bende, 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 bende. Güzel. Beckham. Abi saçmalama ama. Nasıl oradan o topu kaybediyorsun ya? Koulibaly adamsın. Scholes. Ronaldo. Forlan. Şimdi Ronaldo. Forlan'ın önüne. Vur. Direkt vur. İşte bu be. Orada gitmeye çalışsam o bek oyuncusu ayak koyardı ama direkt vurduk. Forlan 90'a taktı o topu. Adamsın Forlan. Hakan. Kean. Çok iyi girdik. Bizde kalmadı ama olsun. Alaba, Messi, Messi. Hayır oraya bırakma. Alaba koş. Alaba koş. Neyse tamam. Sıkıntı çıkartmadı Allah'tan. Oyun bir dursun ya. İstemediğim oyuncu attı ama tamam yine bizde top. Ronaldo niye boş alana koşmuyorsun? Ronaldo of, Ronaldo of. Şu huyum beni deli ediyor. Boş alan var önünde. Hala bana doğru geliyor ya. Gitsene şuraya. Evet, Koulibaly skills. Hakimi. Beckham. Kroos. Şöyle Neymar'ı görebilir misin? Neymar öldü değil mi ya? Aldım aldım aldım. Ama beyler orada bir top alın artık. Kroos güzel.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Ronaldo 4-0. Cristiano Ronaldo 4-0. Çok güzel bitirdi Ronaldo. Ama oyuncumuzu değiştirmiş olalım hadi. Ben şununla oyuna girmiş olsun. Yedek forvet almaya gerek yok, oynamasın şey. Carlos alabilirim burada. Bir de hadi Ozan Tufan sen de oynamış ol. Şöyle sizin de yerinizi değiştireyim. Sen de oynamış ol Ozan. Rakibin de kadrosuna bir bakalım bu arada. Nasıl bir kadrosu var? Bu saatten sonra 4-0'dan dönecek değildi hani. Ha, 4-3-3 ve Moise Kean 98'lik kartı varmış. Ben 96'lık kartı var diye düşünmüştüm. Paris Saint-Germain toplarından gelmişti. Akif'e de çıkmıştı hatta. Sevmiyor tabii Akif. Belki de serbest bırakmıştır, bilmiyorum. Scholes. Şöyle bir gördüm şurayı. Inzaghi sen de bırak. Ah ulan Inzaghi. Pas yapabilsem var ya. Ozan. Tek top oyna. Forlan. Inzaghi.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Inzaghi. Inzaghi. Kaleci.
5'i buluyorduk neredeyse. Filippo Inzaghi. Şöyle bir orta. Koulibaly'e doğru. Claudio Koulibaly ama çok falso aldı ya. İşte bu sol ayaklı oyuncuların genelinde böyle bir sıkıntı var kornerlerde özellikle. Aşırı bir falsosu var bunların ya. Koş koş koş. Roberto Carlos adamsın.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
İşte bu be. 5-0 bulduk. Dakika 89, durum 5-0. Gol Filippo Inzaghi'den geldi. 5-0 bulduk. Çok güzel oldu bu. Carlos indir. Ozan. Yusuf. Felix. Ozan. Scholes. Şöyle oynadım. Maç bitecek. Son atak olabilir. Keşke aşağı vermeseydim. Akar giderdim ama gidemeyeceğini düşündüğüm için aşağı bırakmak istedim. Akar gider 6'ya atardım ama canımız sağ olsun. 5-0 kazandık. İyi bir maç çıkardık. 7 şutumuzun 6'sı kaleyi buldu. Özellikle şu golü bir daha görmek istiyorum. Bakayım bu. Ha, şu aradan bıraktığımız gol. Tamam. Şu golü bir daha göstersin. Gollere bir daha bakalım. Tam bakamadık çünkü maç esnasında. Forlan şöyle yatırdı Merih'i. Şöyle de köşeye yapıştırdı. Ardından tekrar Forlan. Burada Ronaldo ile bir şık çektik. Şık bıraktık. Forlan bitirici vuruşu yaptı orada. Ronaldo ile Merih'ten kurtuluşumuz çok iyiydi burada. Ardından Moise Kean bir şut atmış bakalım. Ha, o da benim şurada yatırdı işte Delight'ı. Ama şutu etkili değil. Ya etkili de tabii. Gol değil. Ardından Forlan. Üçüncü golü. Ha, bu gol işte. Direkt vurdum yani. Burada hiç risk almadım. Koşsam çünkü o bek oyuncusu ayak koyacak büyük ihtimalle. Direkt vurdum. Ardından bu da dördüncü golümüz olmalı. Ronaldo attı. Ronaldo dedik, böyle köşeye yapıştırdı Ronaldo. En köşeye vurmuş bir de. Baksana şu topun gittiği yere. Ardından dakika 90'da Filippo Inzaghi ile 5-0 yaptık. 6'ya da gidebilirdik ama orada nasip olmadı diyelim. Inzaghi de bitirici vuruşunu böyle yaptı. 99 bitiriciliği var. Bunun hatırına ben de ona 99 numaralı formayı verdim. Yedek forvetimiz, süper yedeğimiz Inzaghi. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Akif'le benim ortak kanalım biliyorsunuz. Videolarımızı beğeniyorsanız like atıp abone olmayı ve bize bu şekilde destek olmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.